Câe Süleymane, Süleyman'a geldiği zaman, burada Süleyman mef'uldür. Çünkü üstünlü olarak gelmiş. Gale dedi ki e tumidduneni bimalin. O elçiler Süleyman'a geldiği zaman Süleyman onlara şöyle diyor. Bana malla yardım mı edeceksiniz? Mal mı vereceksiniz? Tumiddune medde emette yumittu tumittu ve çoğulu. Fema ataniyallahu, Allah'ın bana verdiği şey hayrun daha hayırlıdır. Mimma atakum, sizin verdiğiniz şeyden daha hayırlıdır Allah'ın bana verdiği. Bel entum, bilakis siz bi hediyetikum, hediyenizle tefrahun, övünüyorsunuz, seviniyorsunuz. Yani bir hediye getirdik zannediyorsunuz. Oysa Allah'ın bana vermiş olduğu hediyeler bunlardan kat kat üstündür. İrci' dön, ileyhim onlara, felene'tiyennehum, onlara geliriz. Bir cunudin, bir orduyla, la kibele lehum, karşı koyamayacakları bir orduyla onlara biha, ona, o ülkeye geliriz. Ve le nuhricennehum, onları çıkarırız. Minha, ondan ezilleten, zelil olarak çıkarırız. Ve hum sağirun, ve küçülmüşler olarak, alçalmışlar olarak çıkarırız. Küçük düşürerek anlamında. Sağir küçük demek. Sağir ismi fail kalıbından. Küçük olanlar. Gale dedi ki, ya eyyuhel mele, ey ileri gelenler, eyyukum, hanginiz, Süleyman Aleyhisselam söylüyor, ye'tuni, bana gelir, biyle birlikte getirir. Arşiha, onun, o kadının, kraliçenin, melikenin arşını bana getirir. Kable en ye'tuni müslimin, onlar bana Müslüman olarak gelmeden önce. Müslümin hem Müslüman olarak hem de teslim olarak manasını verebiliriz. Onlar bana teslim olup gelmeden önce hanginiz bana onun tahtını getirebilir diyor.
Gale ifritun, bir ifrit, cinlerden birisi. Minel cin, cinlerden bir ifrit dedi ki ene ben atike sana getireceğim bihi onu kable en tekume min mekamike, sen makamından kalkmadan önce onu sana getireceğim, getiririm. Ve inni aleyhi ve ben onun üzerine lekaviyyün emin, güvenilir ve güçlüyüm. Yani buna güç yetireceğime, getireceğimden eminim diyor. Gale cevap olarak diyor ki ellezine indehu ilmün, ha, yanında ilim olan kimse cevap olarak ona, onun karşısında konuşuyor. Nereden ilim? Minel kitap. Kitaptan bir bilgisi olan, ilmi olan kimse. Ene atike bihi, ben onu sana getiririm. Kable en yertedde ileyke tarfuke. Göz açıp kapayıncaya kadar. Yani göz açıp kapaman sana geri dönünceye kadar. İki göz açıp kapamasında o senin yanında olur. Felemma ra'ahu, onu gördüğü zaman müstakirran indehu, yanında, tahtı bir anda yanında durur vaziyette, karar kılmış vaziyette görünce gale dedi ki Süleyman Aleyhisselam hâzâ min fadli Rabbi, bu Rabbimin fazlındandır. Liyebluveni, beni denemek için, e eşkuru, şükür mü edeceğim, em ekfuru, yoksa nankörlük mü edeceğim diye. Ve men şekera, kim şükrederse fe innema, ancak yeşkuru li nefsihi, kendisi için şükreder. Ve men kefere, kim de nankörlük ederse fe inne rabbi, şüphesiz Rabbim ganiyyün kerim, çok zengindir, ihtiyaçsızdır ve çok cömerttir. Gale dedi ki nekkiru, tanınmaz yapın, leha, onun için, arşeha, onun tahtını tanınmaz hale getirin, değiştirin. Nenzur, bakalım, eteh tedi, bulabilecek mi, tanıyabilecek mi? Em tekunu, yoksa olacak mı? Minellezine la yehtedun, yoksa tanımayanlardan mı olacak? Yani doğrusunu bilebilecek mi? Tahtın kendisine ait olduğunun farkına varacak mı?
Felemma caet geldiği zaman gıyle denildi. E hakeza arşuki, senin arşın bunun gibi miydi denildi. Böyle miydi denildi. Galet dedi ki keennehu, sanki o huve odur. Yani sanki bu o. Ve utinel ilme, bize ilim verildi. Min kabliha, önceden bize bilgi geldi ve kunna, ve biz de olduk müslimin, Müslümanlar olduk, teslim olanlar olduk. Ve saddeha, onu alıkoydu. Ma o şey ki kânet ta'budu min dunillah, Allah'tan başka kulluk ettiği şey, ediyor olduğu şey onu alıkoymuştu. İnneha, şüphesiz o kânet min kavmin kafirin, inkarcı bir kavimden idi. Qîle leha, ona denildi ki udhuli es-sarha, köşke gir denildi. Felemma ra'ethu, onu gördüğü zaman o köşkü, hasibethu, onu zannetti, lücceten, onu su birikintisi, derin bir e, su zannetti ve keşefet, ve açtı, an saqayha, e, bacaklarını açtı, yani eteğini topladı. Gale dedi ki innehu, Süleyman söylüyor, müzekker çünkü, innehu o e, sarhun mumerradun min kavarira, o e, camdan yapılmış bir köşktür. Galet dedi ki Rabbi, Rabbim inni, şüphesiz ben zalemtü nefsi, kendime zulmettim, haksızlık ettim ve eslemtü, ve teslim oldum me'a Süleymane, Süleyman'la beraber lillahi rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldu.